Anasının kuzusu. Ali Yüzbaşı.
Beni gördüğüne sevindin mi Yüzbaşı Ali?
Tahmin bile edemezsin. Burnunda tutuyordun.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Nedense pek sevimli geldin bana. Seni öldürmek isteseydim çoktan öldürürdüm.
<laughs> Bak sakın o şansı bana verme. Bak söyleyeyim sana cici kız.
Buraya seninle konuşmaya, yani işbirliği teklif etmeye geldim.
Bak sen işbirliği ha? Bu arada kendini öyle göstermek için iyi tezgah kurmuşsun ha. Adadakilerle sıkıntın var galiba. Öyle büyük bir oyun kurmuşsun ki... önceden ayarladığın yere sakladın değil mi kendini o patlama sırasında? Ha? Seni gidi seni. Hatta seni ölü bilsinler diye kulübeye başka bir kadın cesedi koydun değil mi? Ha?
Sandığımdan daha zekisin. Evet, kendimi öldü göstererek içinde olduğum yapıyı çökertmek istiyorum. Ve bunun için de senin gibi sıkı bir partnere ihtiyacım var.
Teşekkür ederim iltifatın için. Bu arada bu yapı dediğin terör örgütlerine silah satanlar değil mi? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Emin ol buna ömrün yetmez biliyor musun?
Paçama dolanan bir tanesi var. Hayatta kalmam onun ikiz kuleler gibi çökmesine bağlı. Duvardaki panoya bakınca ikimizin de düşmanının ortak olduğunu görüyorum. İkimiz birlikte.
Dur artık, dinle beni.
Silahını bırakırsan belki dinlerim.
O kadar da zeki değilsin. Önce sen beni dinleyeceksin.
<laughs> Emin ol ikna olurum biliyor musun? Bu arada kahve sever misin? Çok güzel kahvem var. Ha? Şöyle otururuz iki medeni insan gibi kahve içeriz karşılıklı. Sonra sen ne istediğini anlatırsın. Ha? Çocukluğundan bahsedersin. Olur mu cici kız?
Kahve sevmem. Ama Türk devletine hizmet etmek isterim.
Ha, o zaman kafana sıkmakla başlayabilirsin bak.
Sen intikam, ben de sakin bir hayat peşindeyim. Ama ikimizin de hedefi aynı.
Kim?
Şu panodaki genç subay, Atilla. Onun katilleri desek, sen intikamını al, ben de huzur dolu bir hayat yaşayayım.
Silahını bırak konuşalım. Sığınmak istiyorsan seni Türk istihbaratına teslim ederim. Sana güzel bir yer ayarlarız. Şöyle iki metrekarelik bir hücre. Ha? Tabii hizmetinin karşılığında. Olur mu?
Oldu tatlım. Senin zekan iyice düşmeye başladı. Belki bunlar zihnini açar. Bu sadece bir iş Ali Yüzbaşı. Amerikalıların dediği gibi business. Beni anlamanı umdum. Ama bu kaydı dinlediğine göre anlamamış olmalısın. Ben de daha iyi anlaman için altına basa basa söylüyorum. Ahtapot senin tahmininden çok daha büyük ve kolları çok daha uzun. Paris'ten Şam'a, Moskova'dan Berlin'e, Washington'dan Brüksel'e, kimin kimlerle hangi yatağı paylaştığını bilsen. Neyse. Ben o ahtapotun kollarından sadece birinin basit bir vantuzuyum. Ama yapıştığım yerin iliğini, kemiğini sömürürüm. Son hedefim sensin. Ve tabii o pırlanta gibi timin.
Selim, Cengiz, Bora, Süleyman ve timin geri kalanının adresleri, telefon numaraları, hesap numaraları, trafik cezaları. Tüm bilgiler bende mevcut. Babasız geçen hayatında hem okuyup hem büyüttüğün biricik kız kardeşin Sedef. Savcı olacakmış. <laughs> Siz Türklerin dediği gibi maşallah. E tabii anacığına da maşallah. O yoklukta iki evlat yetiştirmek kolay mı? Şimdi sayende Sakarya Sokak, No altıda huzur dolu bir hayat. Nasıl? Güzel değil mi?